Antalya'dan bir haber. İki grup kavga etti, kavgaya tutuştu ancak öyle hararetli, öyle şiddetliydi ki bu kavga. Aralarından birine araba çarptı. Buna rağmen durmadı grubun üyeleri. Umursamadılar. Tekme yumruk kavga etmeye devam ettiler.
Arkadaşlarına araba çarptı, onlar kavgayı bırakmadı. Taşlı sopalı kavgada ortalık savaş alanına döndü.
Hey, sakin ol, sakin.
Antalya Konyaaltı'nda iki grup arasında kavga çıktı. Sokak ortasındaki kavgada bir kişi yere düştü. Tam o esnada yoldan geçen bir araba düşen kişiye çarptı. Tarafların gözü öylesine dönmüştü ki yere yığılan adamı kimse umursamadı. Kavga trafik kazası olmamışçasına devam etti.
Hey, sakin ol, sakin.
Sopalar ve taşlarla birbirine saldıran iki grup uzun süre sakinleşmedi.
Hey, sakin ol, sakin.
Polis kavgayı biber gazı sıkarak ayırdı. Taraflar gözaltına alındı.